Her sabah kendini aç ve yorgun hissediyorsun. Bu nedenle işine tam olarak odaklanamıyorsun. Bunun en önemli sebebi kahvaltıda ne yiyeceğini ve tam olarak ne zaman yiyeceğini bilmiyorsun. Öncelikle şöyle düşünelim. Sabah uyandınız. Geceden beri süren açlığınızı devam ettirmiş oluyorsunuz. Açlık demek vücudun kendini yenilenmesi, detoks yapması demek. Diğer taraftan sabah ilk güneş ışığını aldığınızda vücudunuzda saat genleri aktifleşmeye başlar. Bunun durdurmanın yolu vücuda şeker sokmaktır. Yani siz diyelim ki simit, açma, müsli veya işte mısır gevreği, süt, benzer ürünleri yediğinizde vücudunuza hızlı bir şekilde şeker sokmuş olursunuz. Bu da insülini hızlı bir şekilde yükseltir ve böylelikle açlık durumunuz düşer, saat genleriniz hızla yükselmeye başlar. Ve insülinin yükselmesi, özellikle şekerin yükselmesi beyin hücreleri tarafından insülin duyarlılığını azaltır ve genel sinir iletimini, sinyal iletimini minimum seviyeye düşürür. İlk on dakika kendinizi iyi hissetseniz bile ilerleyen süreçlerde gerçekten odaklanmanız azalır, beyin aktifliğiniz iyice azalır. Bunu durdurmanın yolu kahvaltıyı mümkün olduğu kadar ertelemeniz. Yani benim tavsiyem sabah uyandığınızda kahvaltıyı iki saat, üç saat, mümkünse dört saat ertelemeniz, on ikiye bire doğru yapmanız. Ve bu durumda vücudunuza şeker az gireceği için genel olarak insülininiz yükselmez, açlık durumunuz devam eder ve saat genleriniz yavaş yavaş ilerler ve aktifliğiniz, odaklanmanız daha iyi olur ve günün ilk saatinde ana işlerinizi bitirmiş olursunuz. Ben kahvaltı yapmadan duramıyorum, kahvaltı yapmasam kendimi yorgun ve halsiz hissediyorum derseniz de en iyi kahvaltı yöntemi şeker yerine, yani nişastalı, şekerli ürünler yerine proteini yüksek, yağı yüksek ürünler tüketmenizdir. Örnek olarak bir salata yaparsınız, üstüne zeytinyağı eklersiniz, tereyağı yersiniz, haşlanmış yumurta yiyebilirsiniz. Bütün bunlar protein ve yağ açısından zengindir ve gerçekten insülini yükseltmediği için hem açlık durumunuz devam eder hem de saat genleriniz yavaş yavaş ilerler, kendinizi daha odaklanmış, daha dinamik hissedersiniz. Bu konuda herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.